Merhaba. Bugün de sizlerle e, el bileği ağrılarını konuşmayı düşündük. E, önce e, ağrı herkesi son derece mağdur eden, e, bir an önce çözüm bulmayı amaçlattıran bir e, şikayet. E, bizim üst ekstremitede de çeşitli yerlerde e, ağrı şikayetleri oluyor. El bileğinde en çok ağrı şikayeti olan sebepler neler Bülent Hocam?
Aslında ağrı kötü bir şey değil. Yani ağrı aslında bir uyarıcı.
Evet.
Yani diyor ki aslında vücudumuz bize ya burada bir sorunum var. Kardeşim benim bu sorunu halletmem gerekiyor ve o yüzden aslında oradaki sorunu biz algılamak için ağrı e, duyumuz oluşuyor. E, niye ağrı oluyor? Aslında elde çok kompleks bir yapı. sekiz tane küçük kemik, tarak kemikleri, iki tane ön kol kemiği, baş parmağın özel konumu ve yapısı aslında el bileği bölgesinde e, oldukça kompleks, karmaşık bir yapıyı oluşturuyor ve bu kompleks, karmaşık yapının e, aslında bir arada kalmasını sağlayan kuvvetli bağlarımız var ve e, önemli yapılarımız var.
Hı hı.
Arada işte eklemlerin arasında kalan ve işte eklemin kayganlığını, yüzeyini gelişmesi, genişletmesini sağlayan özel yapılarımız var. O yüzden ağrılar e, bayağı oldukça sık. Aslında e, hani insanlar şunu söylüyor ya ben el bileğime hiçbir şey yapmadım, düşmedim, şaşmadım, benim el bileğim niye ağrıyor? Yani mutlaka her zaman travma olması da gerekli değil.
Evet. Veya onların aklında kalan türde bir travması değil de belki tekrarlayan kullanım bozuklukları, bizim mikro travma veya repetitif travma dediğimiz durumlar da olabiliyor.
Çeşit. Tabii evet, e, asıl sorun senin de bahsettiğin gibi tekrarlayan aynı e, hareketi devamlı yapan hastalarda bu ağrılar daha çok oluyor. Bilgisayar kullanıyorum. E, benim başka yaptığım iş yok. Evet, daha çok yani ağır iş yapan insanlarda olmuyor bu ağrılar, el bileği ağrıları. Daha çok ofis çalışanı ve işte ev hanımı, işte çok e, fazla elini zorlayıcı hareketler yapmayan insanlarda ağrılar oluşabiliyor.
Hı hı.
İlla belli bir travma olması da lazım değil, düşmesi, şaşması vesaire gibi. E, bir, e, biz ağrıyı gördük işte ne yapacağız aslında?
İstersen şöyle gruplayarak gidelim. Ee, daha el bileğinin baş parmağı tarafında olan ağrılar veya e, diğer küçük parmağın tarafında olan ağrılar veya el sırtında olan ağrılar, elin iç yüzünde, el bileğinin iç yüzünde olan ağrılar diye gruplayalım istersen.
Hı hı. Evet. Evet, yani aslında sonuçta el bileğim ağrıyor diye geliyor insanlar.
Evet.
Yani böyle genele yaygın olarak biz muayene, muayene ile hangi tarafta olduğunu algılıyoruz.
Hı hı.
Yani tabii e, biz hangi tarafta ağrı olduğunu algılayıp o taraftaki sorunları çözmeye çalışacağız.
Yani aslında hasta ge- geliyor genellikle ve ilk, ilk yaptığımız iş film çekmek.
Hı hı.
Eğer filmde bir şey bulursak ona bağlı tetkiklere devam etmek veya işte şüphelendiğimiz başka bir şey varsa M R veya B T ile bunu desteklemek. Ee, şimdi genellikle senin dediğin gibi üçe ayırırsak baş parmak tarafında neler oluyor? Baş parmağın kökü, kökü aslında özellikle e, yaşla beraber bağların gevşemesiyle beraber özellikle kadınlarda menopoz dönemi sonrası bazen gençlerde de olabiliyor. Baş parmak kökünde laksite veya eklem gevşekliği olduğu zaman baş parmak kökünde çok fazla ağrılar olabiliyor.
Hı hı.
Yani bunun aslında eskiden biz ya bekleyelim bekleyelim e, diye e, sonuna gelelim ancak o zaman ameliyat eder, ederiz diye düşünüyorduk ama son dönemlerde kapalı ameliyatlarla biz bu işi çözer hale geldik. E, daha alt kısımda hani el bileğinin en önemli kemiklerinden bir tanesi skafoid dediğimiz el bileğinin be, bel kemiği, en önemli kemiği. Bazen onun e, kistleri, kırıkları e, ve işte ona bağlı lezyonlar olabilir veya el bileğinin yine kökünde tendon sıkışmasına e, ve işte özellikle baş parmak çok e, bez sıkan insanlarda e, tendon sıkışması veya tendon gerilmesi olabilir. Hamilelikten sonra ve yine menopoz döneminde bazen artarak karşımıza geliyor. E, aslında onun tanısını koymak çok basit. Parmağı avuç içine alıp e, beşinci parmak tarafına doğru döndürdüğümüz zaman evet, baş, e, baş parmak kökünde veya el bileğinin e, baş parmak tarafında ağrı var ise o zaman orada tendon sıkışması olabileceğini düşünüyoruz.
Şöyle aşağı doğru indirmeye çalıştığımızda. Hı hı. Hı hı.
Bunlar en belirgin başları, hepsini çok ince ayrıntıyla girmek çok mümkün değil. El bileğinin ortasında olan ağrılar, özellikle bir yere dayanmak ve bir yere koyup yukarı kaldırmak konusunda işte veya elin, elin şınav çeker pozisyonunda veya bir şey ittirirken ağrıları çoğalıyorsa veya ittiremiyorsa o hastalarda bağ yırtığı olma olasılığı çok yüksek.
Evet, oturduğu yerden kalkmak e, anında şınav çekerken. Hı hı.
Yine el, elin orta noktasında e, lunatum diye bir kemiğimiz var. Bu tam orta noktada bir kemik ve bazen e, özellikle genç yaşlarda e, kemiğin dolaşımına bağlı Kienböck dediğimiz hastalıklar oluşabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, belli başlıklarını saymak gerekirse yine beşinci parmak tarafında yine bir bağımız var. E, Ulnotriquetral bağ dediğimiz yine e, o bağda yaralanmalar olabilir. Yine şu boşlukta eğer ağrımız oluyorsa e, el bileğinin menisküsü dediğimiz triangüler T F C C yırtıkları oluşabilir. Özellikle şu hemen üst tarafta değil de alt kısma doğru ağrı oluyorsa e, el bileği e, menisküsü dediğimiz iki eklem arasında sürtünmeyi azaltan, yüzeyi genişleten yapıda hasarlanmalar ola-, olabilir. Bunun dışında e, el bileğinden aslında parmak, el bileğine hiç tendon ya-, yapışmıyor. Bir tek el bileğini büken bir tane tendonumuz yapışıyor. Diğerlerinin hepsi transit geçiyor el bileğini. İşte el bileğinin altından veya üstünden geçen bu tendonlarda herhangi bir reaksiyon olduğu zaman veya herhangi bir, e, işte inflamasyon dediğimiz işte, e, doku kötüleşmesi dediğimiz bir olay olduğu zaman kızarık, şişlik ve ağrıyla yine karşımıza gelebilir. E, ya hastalara ilk önerimiz ya bir orayı hareketsiz hale getirelim de.
Evet, şimdi öyle şey yapalım. Ya hastaları nasıl yönlendirelim? El bileğimiz ağrıyor. Biz hemen e, doktora gelmeli miyiz veya e, yorumlamaya çalışarak ondan sonra mı geleceğiz? Nasıl hareket edelim?
Ya aslında şunu söylemek lazım. El bileği ağrıları az tanınıyor bir kere. Yani hem doktorlar hem hasta çevresi tarafından e, genellikle az bilinen ve az radyologlar tarafından da az yorumlanan, az e, bilinen bir yer. Biraz geride kalmış diğer e, eklemlere göre. E, bazen e, hastalar yedi sekiz tane doktor dolaşmış ama çare bulamamış halde geliyorlar. E, bir kere tetkiklerin çok ince ve e, ince kesitlerde yapılmazsa e, ve düzgün incelemeler yapılmazsa tanının atlanması çok mümkün.
Hı hı.
E, veya yani bazen Kienböck e, karışıyor. Diğer e, iki kemik uzunluk farkı olduğu zaman yine e, bası oluyor, Kienböck deniyor ama aslında Kienböck değil. E, bazen radyologlar bağ yırtıklarını çok iyi tanıyamıyorlar. O yüzden hani tanım konmadı denmek çok e, biraz e, aslında bu dönemin e, sorunlarından bir tanesi. E, mutlaka eğer altı ayı geçmiş bir ağrı var ise bunun sorununun mutlaka bulunması lazım.
Hı hı.
Düzgün bir e, M R ve B T, düzgün bir film. Sonrasında eğer e, Tanı saptanırsa o tanıya yönelik tedaviler, tanı saptanmaz ise bir süreç beklendikten sonra ağrı devamı veya atelle takip edildikten sonra ağrı devamı mevcut ise e, içeriye tanısal kamerayla e, girip tanısal tetkiklerin yapılması, yani içeride herhangi bir şey var mı direkt gözümüzle kamerayla görüp bunun hakkında hastalara yön vermek bizim ödevimiz zaten. Ama e, el bileği ağrıları genellikle ya geçer bir şey yok e, denilip uzun süre.
Ben şurada bir araya gireyim müsaadenle. Şimdi e, el bileği ağrılarını biz bazılarını, belki birçoğunu e, bekleyelim. Hastayı çok e, sıkıştırıyorsa ondan sonra ameliyat edelim kararı verebiliyoruz. Tanısını koyduktan sonra tabii. Ama bazıları var ki e, biz erken dönemde yakalarsak daha basit tedavilerle, mesela el bileğinin e, kistik problemleri veya Kienböck dediğimiz daha erken evresinde daha kurtarıcı ameliyatlar yapabilirken sonuna yaklaştığımızda daha büyük ameliyatlar, bizim tedavi seçeneklerimizin azaldığı ameliyatlar yapmak zorunda kalıyoruz. Bunun için el bileği şeylerine belki bir, birkaç hafta kendi izleyebiliriz, geçip geçmediğini kontrol edebiliriz ama bundan sonra ivedilik kazananları mutlaka bilen birisiyle değerlendirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle bazen yani hani hiç erken evre yakaladığımız bir Kienböck hastamız yok. Aslına bakarsan hepsi ya kırık olmuş ya çok uzun dönem e, tedavisiz kalmış,
Evet. Bu arada Kienböck dediğimiz o el bileğinin ortasında yer alan bir kemiğin e, damarlanmasının çok iyi olmaması nedeniyle, bunun sebepleri çeşitli, e, olmaması nedeniyle e, direncinin kaybolması, giderek koflaşması, son dönemine doğru artık kırıklar ve e, ezilmeler oluşması.
kırıklar oluşması.
E,
Ya biz bu kemiği kurtarabiliriz aslında, erken dönemlerde kurtarıyoruz da.
evet, onun için demiştim zaten erken görelim diye.
Evet, işte yani hani bir yola yani çok temel bir filmle veya işte hemen bir çekilecek bir M R'la görülebilir. Ee, mesela biz kistleri de aslında ağrısı yoksa böyle kisti var, ağrısı yok. Biz çok tedavi etmeyelim de diyoruz. Yani illa yani her bulduğumuz şeyde ameliyat edelim, yani her şeye de müdahale edelim derdinde değiliz. Ama
Ama belli bir boyutu da geçtikten sonra o kemik e, farkında olmadan veya küçük travmalarla kırılmasın diye.
evet, mesela ben şu şunu da söyleyeceğim ama kistlerde de mesela bir film çekiyoruz. Yani kiste film çekilir mi? Evet, bence çekilmeli. İlk yapacağınız şey o kiste filmi çekilmesi. Ama o kistin içeride kemik içinde yayılıp Bir e, kemik lezyonu oluşturmaya başladığını ancak filmle tespit edebiliyoruz. Eğer bunu tespit ediyorsak o kisti bekletmememiz ve ameliyat etmemiz gerekir.
Hı hı.
Yani aslında en basit tetkik bir el bileği ağrısı olan hastada doğru bir film çekilmesi ve bir e, gözlem alınması. Yani biz el bileği ağrılarını ihmal etmeyin. Ya bu sizin aslında hani sorunlarınız olabilir ama her ama her hastada hemen ameliyat edilmeyecek. Yavaş yavaş, step step. Yani eğer gerekli hastalarda gerekli tedavilerin uygulanması gerektiği konuyu bağlayalım istersen.
Evet, çünkü tedavileri hepsinin çok çeşitli olduğu için şimdi ne yapıyoruz ağrılara demek e, bu konuşmanın belki konusu olamaz. Çok geniş çünkü. Ama
Evet, yani bir el bileği küçücük bir yer ama gerçekten o kadar çok farklı neden ve ağrı sebebi var ki.
hı hı.
Ee, aslında e, diğer konuşmalarda bunları tek tek anlattık ve anlatmaya da devam edeceğiz.
Bülent Hocam şöyle bir özetleyerek bitirelim mi? Şimdi bir el bileği ağrısı e, başladı kişilerde. Eğer bu bir düşme, çarpma, vurma sonrası oluyorsa hasta bunu hiç oyalanmadan şey yapsın. Çünkü neden? Biz bir kırığı atlamak istemiyoruz, değil mi? E, bir başka buna benzer şeyi atlamak istemiyoruz. Ama durduk yerde hastanın çok da sebep üretemediği ağrılarda belki bir kısa dönem, e, birkaç gün, olmadı bir iki hafta elini, el bileğini çok fazla zorlamadan bunu kendi takip etmesini ama ağrıları sebat ediyorsa ondan sonra bizlere başvurmasını öneriyoruz ki erken dönemde daha basit girişimlerle halledebileceğimiz şeyler daha geç döneme kalmasın.
Mutlaka.
Daha büyük ameliyatlar yapmayalım onlar için.
E, skafoid gibi özel kemiklerimiz var. Bazen işte e, bu özel kemiklerde e, kırıklar tespit edilemeyebiliyor.
Hı hı.
Onlar da travma sonrası e, ilk yirmi gün bekleyip sonrasında tekrar bir film çektirmek belki uygun olabilir. E, bazı hastalar yedi sekiz sene el bileğinde kırık olduğunun farkında olmadan dolaşıyorlar. Yani gerçekten bazen çok ihmalci de davrandığımız e, millet olarak durumlar var ama e, biraz e, bazı şeyleri de sonradan tedavi etmek daha zor oluyor. Bazı şeylerin tedavisini erken yakalamak bizim avantajımıza ve hastaya daha rahat, konforlu bir hayat sağlamak açısından etkili tedavi uygulayacağımız dönemleri kaçırmamak gerekiyor. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, İnşallah size bir nebze faydalı olabiliyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.